Ya.
Kanka iki kişi sıkıyorsan niye sıkarsın Allah aşkına? Da giriyor.
Ege seni burada buggy'e salacağım.
Adam varsa da vurur.
Orada çok ne yapıyor?
Tam mermim yok ya, seksen bir tane mermim var sadece.
Tam yok ya.
Ben Fox, ben işteki ikili evlerde kalıyorum, sonra geleceğim size.
Ben bu ben iki kalıyorum, sonra geleceğim.
Ben burada ufak bir şey yapmam lazım.
Tamam.
Oğlum burası kötü hatırlıyorum.
Yapmam lazım.
Ee, ne yapak şimdi kanka?
Buna kaç defa düşmüş.
Hocam buraya birileri geliyor.
Tabancasını alayım lazım olur.
Çok güzel gitti lan bomba. Nasıl yok lan?
Helal.
Lan.
Helal.
Oyna lan onları. Vur onları çok iyi.
İkisi burası.
Çok iyisin kanka. Çok çok
Geri dön. Ya da loot'la geri dön.
Var. Var.
Geri dön dön geri dön geri dön.
Geri dön, dön, geri dön, geri dön.
Ege geri dön.
Ya loot'la bir kişi arkada kalsın bak bir kişi diyecektim.
Tamam kanka.
Yapma.
Abi ne oluyor?
Baba.
Kanka.
Baba.
Kanka tepe dolmuş.
Geri dön hızlı.
Beyler geri dönmeniz lazım artık.
Beyler geri dönmeniz lazım artık.
Ben geri dönüyorum. Kanka gelsene. Ben baka dur ona. Ben geri dönüyorum. Numara.
Tamam bak. Tamam bakıyor.
Hileler aç.
Ege sen benim yerimde kal, burada kal sen.
Ege sen benim yanımda kal, burada kal sen.
Mira
Abi nere boş onu da bilmiyoruz ki. Düz oynayacağız.
Araba ay, çıkacak oradan.
koşuyor koşuyor.
Koşuyor koşuyor.
Lan.
Helal.
Çekin onları.
Tamam çok iyi.
Helal.
Tek. Alan ucundan ucundan oynayın.
Bir.
Ege öndeki taşa geç. Ege ön, aşağıdaki.
Hayır.
Geçtim taşa geçtim ben.
Çok iyisin. Taşa doğru geç.
Önümüzde.
Riske almayın. Kalın.
Bunlar iki bir. iki bir.
Anne tepe kaldı. Kalın burada. Sıkıntı yok.
İşte kanka. Kanka kaç gidim var tahmin et. Yok.
Sus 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 sus. Oyuna odaklan sus.
Ege dur. Ege dur.
Sıkıntı yok değil mi?
Ege biraz beş elli altı varsa bıraksana.
Ege biraz var bırak.
Al bir şey. sıfır beş elli altı var.
Kanka nasıl
Yok kanka.
Para Ege diyorum. Say.
on yedi
yanında
Say.
tane var.
Say.
on yedi tane var. on yedi tane var.
Abi, çok iyi çok iyi.
Aynen helal şimdi son iki.
Çektim ikili.
Tepede kaldı onlar da.
Tepe kaldı, tepe kaldı. Son iki tepe.
Gördüm tepeyi. Ağacın orada. Aa bunlar ayrı ayrı.
Aa şurayı ne? Şurayı ne itiyorlar?
Sağ eğim boş mu? Sağ eğime bir kişi sağ eğime geçsin. Sağ eğim boş.
Oğlum
Sağ, sağ eğime doğru geçin.
Sağ yöne doğru geçmeye çalışacağım.
Aynen. Kal orada.
Geçtim, sağ yöndeyim ben.
Oğlum orada bir adam var.
Tepemizde tepemizde bu.
Tamam. Alan, alana salacak.
Ne öldürdüler zaten.
Alana salacak. Oynamayın, oynamayın. Alana salsın. Salacaksa alana salsın.
Nice.
Çok iyi.
Helal lan.
Nice bro, nice, nice man, nice.
Kim oynattı?